Don't touch my.
Oyuncu Rehberi kanalının yepyeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben size bugün Keloğlan Masalları karşınızdayım. İlk bölüm, birinci bölüm Kuyudaki Su videosu. İkinci bölümü de gelecek. İlk önce tabloları okuyalım. Oğuz 1, 2, 3, 4, 5, 77. Tamam, o bende ekli zaten. Ben oynamıştım, bir daha çekiyorum. Blok kırma, hile yapma. Game Mode 1 olma, sağlıkla çok zorlanırsan ol. Kanala abone ol, Imagine TV zaten olduk. Map dışına çıkma, sitenin altına yorum yapmayı unutmayın. Arkadaki düğmelere kesinlikle basın, barışçıl oyna. Bunları yaparsan başla oyna. Niye emir vererek konuşuyor ki yani, barışçıl oyna. Barışçıl oynayın dese bari. <clears throat> Bunu okumaya gerek yok. Kurallar, tüm düğmelere bas. Önemli. Bas. Şuna, şuna, şuna. Ve şuna. Dikkat, tabelaları okuduktan sonra geçin diyor. İçindeki zırhları giymeden gitme. Başlama noktası sandıkları kesinlikle almadan gitme. Şöyle. Bir şunu alalım. Bu kadar yemek verdiğine göre bayağı acıkacağız. Koyamıyorum ki. Neden koyulmuyor abi bu? Bir dakika ya. Heh. Sıfır, tamam. Hazırsan başla. Başla abi. Şimdi ne var burada? Üst kat var. Boş. Oo, yine ekmek çıktı la. Dakika tirato. Abi bu kadar yemeği ne yapacağız ya? <coughs> Hastalığım geçmedi beyler. Var burada. Ne? Abi bu kadar yemeği ne yapacağız? Bana bunu açıklayın ya. Şunları ayıralım. Arkadaşlar kulaklığı çıkaracağım. Arkadaşlar falan sesim daha iyi geliyordur. <clears throat> Ana ben biraz Bilgecan dedeye ziyarete gideceğim. Evde otur otur olmuyor. Abi benim keleş oğlum zaten duramazsın ki evde. Hadi git. Ben de biraz kafa dinlerim. Sağ olana hemen köye gidiyorum. Köy yolu dışarıdadır.
Ahır. Ne var burada? Oo abi siz çok yemek koymuşsunuz ya. Bak şöyle. Ne yapacağız? Alın. Alın. Al bebeğim. Al canımın içleri. Size feda olsun. Al sana da ya. Eşek. Eşeğim. Sen benim eşeğimsin. Ya şunları koy chest'e ya. Lan tavuğu da koy. Tavuk hangi şerefsizden geldi bana? Terbiyesiz tavuk. Hadi gidelim. Ne arıyorsun şey ya? Köy yolunda gezerken. Ya abi bu ne biçim köy yolu ya? Şey orman yapmışsınız resmen. Evet, burası herhalde köy. Ya o kadar yemek verdi, hala acıkmadım. İtolit. Bir tane basamak var. Ne bu? Bilgecan dedenin evine gitmeliyim. Nerede lan bu yaşlı dedenin evi? Moruk. Lan moruk. Nerede evin? Bilgecan dedenin evi. Amcamın oğlu ya. Bilgecan dede nasılsın? Keloğlan iyi ki geldin. Senden bir şey isteyeceğim. Önemli bir şey galiba. Keloğlan bu köyün çeşmesindeki su zehirlendi. Ne zamandır ne güzel herkes doya doya su içiyordu. Ama ne olduysa 2 gün önce oldu. Sular zehirlendi ve birçoğu hastaneye kaldırdılar. Oğlum köyde hastane ne arıyor lan? Senden bu çeşmenin içine bir bakmanı isteyeceğim evlat. Bunu yapabilirsin. Tamam Bilgecan dedi. Çeşmeyi bulup içini kontrol edeceğim. Sandıkta ne var? Veh be! Ya ne yapacağım kitapları ya? Üf. Çeşmeyi bulacağız abi. Nerede bu çeşme? Lanetli çeşme. Seni kim zehirledi ya? <coughs> Bu mu lan? Bu. Köy çeşmesi. Zehirli yer burası olmalı.
Ne var lan burada? Demek ki bunun bir zaman su bir yer. Buradan bir yerden geliyor. Ne biçim yol la? Kaça ayrılıyor oğlum bura? Nereden gideceğiz? Şuradan gidelim. En çok bura meşalelerle çevrilmiş. Buram la. Bir yönüm acaba bir deneyeyim. Allahümme salli ala. Oğlum. Doğrusu korkmaya başladım. Yo, hiç korkmuyorum. O nasıl oluyor? Dikkatli geçmeliyim. Ne var ki oğlum burada? Uyuyup sonra gitmem gerekiyor. Çok uykum geldi. Uyu. Hadi uyuyor. <clears throat> Uyuduk. Bu ne? Oğlum lava düşmeyelim. Karşıya geçmeyelim. Çok kolay. Bebe oyunculuğa. Oyunculuğa. O ne oğlum ya? Ne bu? Yeraltı merkezi, yeraltı merkezi. Bu iş gitgide garipleşiyor. Hadi bakalım ne olacak? Harbi ya. Ne olacak acaba? <clears throat> İnsan düzgün bir merdiven yapar. Ne var bu chest'te? Oo. Adam zenginmiş. Vagon. Çuuu. <clears throat> Keloğlan uçuyor. La caps lock açtım. Çıkar mısın şuradan? Bu ne lo? Ya şuraya düzgün bir yol yapaydın ya. Burası da neresi? Zehirli su. Bunu zehirleyenim var ya. Ne? <clears throat> Buradaki su demek ki bizim köye geliyordu ama en garip olan adam burada Keloğlan'ın köyü yazıyor. Beni kim tanıyor? Bu tepeye çıksam iyi olacak. Hadi gidelim. Burayı yapan da çok zengin ha. O labirent işi. Çok zor. Şaka yaptım, çok kolay. Bir dakika, bu labirent nereden çıktı yol? Bunun illa güzel bir yolu vardır. Burası çıkmıyor. Burada çıkmıyor. <coughs> Sonumuz belli mi acaba? <clears throat> Hadi hayırlısı. Ya şuradan duvardan atlayamıyoruz mu ya? Ha geldik, tamam, çık F5'ten. Vay, labirent iyiymiş. Önemli uyuyun sonra devam edeyim. Hadi artık hadi uyuyalım, bir daha uyuyalım. Ne çabuk akşam oldu ya. Az önce uyuduk.
Herkesiniz. Ay sen buraya nasıl geldin? O kadar kolay değil. Askerlerimi yollayacağım. Bakalım ne kadar güçlüsün. Hazırım. Uyusanız. Allah! Ben şuradan köşeden kaydarayım. Gelme gelme. Uy annem. Amcacım. O yemek yemem lazım. Ama beni yenemezsin, anladın mı? Yenemezsin. Sen kimsin lan? Bu ölmez ki oğlum. Neyse köşeden kaçtım zaten. <laughs> Oh. Oh oh oh. Yine mi uyuyoruz? Az önce uyuduk ya. Abi ben parkurda hiç iyi değilim ya. Bu ne lan? Nasıl geçeceğiz oğlum burayı? La Allah'ım ne? Spawn point çekmek var mı ya? Vardır ya. Spawn point çekecek abi, ne olacak? Abi çok zor yalnız ya. Allah ya abi ben game mode'a gideceğim, olmaz böyle. Üh! Nereye tırmanacağız lo? Abi arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Geçemiyorum. Zaten parkurda iyi değilim. Hiç iyi değilim doğrusu. Abi ben çıkacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Diyeceksiniz böyle de ne zevki oluyor. <coughs> Bari şuradan devam edelim. Ne diyeyim lo? Ha belki burayı geçerim, dur. İyi Allah'tan burayı geçtik. İşte bu şimdi game mode 0. Ben geçerim oğlum, ben parkur ustasıyım. Az önce geçemiyorduk. Galiba buradan dışarıya çıkabilirim. Ya bu nereden çıktı ya? Ya Oğuzhan. Buradan HK Oğuzhan'a selamlarımı gönderiyorum. Ulan Oğuzhan, bu mürekkep balıkları ne oğlum ya? Abi buradan seneye çıkarız. Seneye nereye çıkıyoruz? 2020'ye anca. Abi nefes alayım bari ya. Bir bırakın nefes alalım ya. <clears throat> Jet ski. Oo, bu çıkana kadar ben ölürüm. Oo, bak şimdi abi. Boğulmadan öleceğiz ya. Heh, tamam. Tren yolculuğu ha. İlk defa mı görüyorsun lan cahil? Hadi gidiyoruz. Çuf çuf. Çuf çuf.
Gitmiyor mu lan kendi? Diyor, ben niye ittiriyorum ki bunu? Ya bu ne biçim yol ya? İnsan düzgün bir tren yeri çıkar. Tren, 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 tren. Ha, bitti mi? Zehirli su. Zehirli suyu kapat ve yerine temiz su gönder. Sular arındırıldı. İşlem başarılı. Keloğlan Masalları 1. Kuyudaki su bitti. Beğenilirse ikinci seri gelecektir. Skype'ı boş verin. YouTube Minecin TV oyuncu site minecin.com. Yapımcı Oğuzhan Çağlayan güzel bir haritanın daha sonuna geldik. Hepinizin beğendiğinden eminim. Yo, ben beğenmedim, ne yapacağım? Hoşça kalın. Ha, benim beğenip bilmediğimi biliyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şundaki bütün her şeyi boşaltıyorum şimdi. Hepsini atacağım. Hepsini atsın abi ya. Daha ne önemi var zaten. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.